Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Tüm definecilere selam olsun. Beni takip eden, videolarımı beğenip paylaşan tüm dostlara selam olsun. Güzel işaretlerimizi paylaşmaya devam ediyoruz. Burada iki tane dikdörtgen işaretimiz yan yana yapılmış arkadaşlar. Bu işaretin anlamı kayayı oyarak içine mezar koyuyorlar arkadaşlar. Yani kaya mezar diyoruz biz bunlara. Hiç fark edemiyorsunuz. Yani herhangi bir işaret yanında yok ise o kayada mezar olduğunu fark edemiyorsunuz. Çünkü kayayı kırıp içini oyuyorlar. İçine mezarı koyduktan sonra kapağı kapatıp etrafına aynı renkten horasan harcıyla sıvıyorlar. Hiçbir şey fark edilmiyor. Ama bu işaretler olduğu zaman orada kaya mezar olduğunu biliyoruz, görüyoruz arkadaşlar. Bunu gördüğünüz yerde analizinizi ona göre yapın. Burada üst kısımda bir üçgen işaretimiz var. Üçgen işareti aşağıya doğru bakıyor ve uzun bir kanal aşağıya doğru iniyor. Kanal ne demiştik? Orada bir tünel olduğunu söylemiştik. Üçgen ne demiştik? O da mezar, mağara, e, bu gibi kapalı yerlerde hani oda tarzı e, işaretlerdir. İşareti gönderen arkadaş bu üçgen ve kanalın bulunduğu yerde bize iyi bir analiz yapmış ve e, direkt tüneli bulmuş. Tünelin sonuna gitmesi lazım. Yani tünelin şu alta inen uç kısmı tünelin nerede olduğunu söylüyor. Ve tünelin uç kısmı bize sona doğru, üçgene doğru götürüyor. Ee, içeriye girdikten sonra e, orada en sonda bir oda olduğunu söylüyor. Fakat biz burada bir e, çevresinde herhangi bir işaret var mı yok mu onu araştırmamız lazım. Burada iyi bir dikkatle baktığımda herhangi bir şey göremedim. Hani bir hayvan figürü, bir haç işareti, e, orada hazine olacak herhangi bir işaret veya mezar olacak herhangi bir işaret arıyorum. Bulamadım. Arkadaşımız burada tüneli bulmuş ve bu tünelin sonuna doğru gitmesi lazım. Çünkü sonunu gösteriyor. Üçgen işareti sonunu gösteriyor. Diyor ki tünele gir. Tünelin sonunda, yani mağara da olabilir. Hani bu yerlere biz mağara diyoruz da uzunca olduğu zaman tünel gibi geliyor.
Mağaraya gir diyelim. En sonuna doğru git. Orada oda var. Oda kapalıdır. Kapalı olan yerde de işaret vardır. Ve kesinlikle kendini belli ettiriyor arkadaşlar. Oradaki işaret kendini belli ettiriyor. Ekip işidir, çok zordur. Mağaralarda gece çalışılmaz. Bunu unutmayalım. Ee, hayırlı uğurlu olsun diyoruz çünkü iyi bir yer. Burada bir yuvarlak oymamız var. Arkadaşımız çekmiş. Etrafındaki yosunları temizlese en azından mezarın nerede olduğunu net bir şekilde söylerdik. Bazı arkadaşlar bu görüntüyü gördüğünde sol tarafta e, bir kartal başı ya da bir hani bir kuş başı gibi gözüken beyaz olan yerde bize doğru bakan e, hemen ona kuş der ama o doğaldır. Kesinlikle kuş olarak görmeyin. E, yosunların belirlediği bir beyazlık kalmış orada. E, geçiyoruz. Mezar işaretidir o. Aynı dikdörtgen işareti ilk videodaki gibi, ilk resimdeki gibi. Bu sefer oyması yapılmış arkadaşlar. Bakın oyması yapılmış ve yanında oda işareti var. Onun yanında da mezar işareti var. Harika bir şekilde yapılmış. Ne diyor? Burada bir oda var. Odanın içinde mezar var. Ve mezarın nasıl olduğunu söyleyen yuvarlak oyma hemen sağdaki. O da bize mezar olduğunu söylüyor. Oda olduğunu söyleyen sol taraftaki ve kaya mezar olduğunu söyleyen dikdörtgen işareti. E, odanın içine girip oda boş olabilir. Odanın içinde e, bir kaya mezar olma ihtimali çok çok yüksek ve buradaki işaret bize onu söylüyor. Hatta bu kayanın içinde oda da olmayabilir. Direkt kayanın üstünde e, bir girişin olduğunu e, söyleyebiliriz de. Çünkü kaya mezarlar kayaların içinde, oda yapılmadan kayaların içinde yapılan bir mezardır. Şimdi burada harika bir işaretimiz var arkadaşlar. Yukarıdan merdivenle aşağı iniyor. Tam en son merdiven altında harika bir tane kare işaretimiz yapılmış. Burada ne diyorlar? Kesinlikle bir mezar var. Mezarın, ben kendi tahminimi söylüyorum, üst tarafta kaya mezar olma ihtimali var. Çünkü merdiven yukarıya doğru gidiyor. Eğer yukarıda bir koltuk işareti varsa bu kayanın altında odası vardır arkadaşlar. Yukarıda, bak bunu unutmayın, yukarıda koltuk varsa bu kayanın altında oda vardır. Mezar odasıdır, çok değerlidir. Eğer yukarıda koltuk yoksa e, aşağıda E, kare işareti bize odanın nerede olduğunu söyleyen, e, bakın şurada üçgeni görün arkadaşlar. Hemen karenin sağında, onu da işaretledim. O üçgen girişin nerede olduğunu söylüyor. Bunu unutmayın. Bakın çok harika bir şekilde yapılmış. Bu gibi e, işaretlerin etrafında bize asıl yönü veren e, bu gibi işaretler oluyor. Kare işareti sağında e, bir V diyelim ona ve bize girişi nerede olduğunu söylüyor. Ama dediğim gibi asıl e, işaret üst tarafta, merdivenin geldiği yerde. Üste çıkıp araştırmanızı o şekilde yapın. Çok kalitelidir. Bunun detaylı bir videosu varsa noktayı direkt tespit edebiliriz. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz şimdiden. Çünkü arkadaşlar koltuk işareti bu kayada olması lazım diye düşünüyorum. Ee, büyük insanlara yapılmış, mertebesi yüksek kişilere yapılmış bir mezar odasıdır. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın.